Merhaba sevgili seyirciler, ben Hasan Özçelik, radyestezi uzmanıyım. Bu videodaki gündemimiz dolandırıcı ya da dolandırılmış ya da bir umut peşinde koşup da sıkıntı yaşamış kişilerden bahsetmek istiyorum. Şimdi radyestezi uzmanı dedik, böyle de anlatıyoruz. İşte suçlu ve suçsuzu ayırırız dedik. Kayıp kişi ve eşyayı tespit edebiliriz dedik. Ki başkaları da diyor bunu. Şimdi hal böyle olunca da şimdi telefonları almaya başlıyorum. Şimdi bunlardan bir tanesi sizin de çok iyi yakından bildiğiniz bir konudan bahsetmek istiyorum. Saadet zinciri diye hani bir koyup 10 alma, bir koyup 5 alma bir sistem kuruluyor halk arasında. Çok bu durumu yaşayan insanlar var. Bu yönde de çok telefonlar alıyorum, görüşmeler yapıyorum. İnsanlarla konuşuyorum, dinliyorum. Bunu bir video olarak da toparlayıp sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi işte falan yerde çalışan falanca şahıs, tabi bunlar etiket olması lazım. Bunların destekleyici, besleyici, tanınmış insanlar da olması gerekiyor ki güven versin. Geliyor bana diyor ki, örnek vermek için söylüyorum, 1 milyon dolar alacağım var, işte 200 de şöyle var falan diyor. Ya çok büyük paralar bunlar, nasıl verdiniz falan, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. <clears throat> Ben o kişiden bazı bilgiler aldıktan sonra ben diyorum ki size bir analiz yapayım, geri dönüş yapayım diyorum. Şimdi belge yok, fatura yok, herhangi bir sözleşme, akit yok, hukuki yönü kapalı. Şimdi bu şahıs ne yapıyor? Mafya diyelim ya da çete diyelim, fark etmez. Onlara gidiyor. Onlar tabi hallederiz, çözeriz diyorlar. Bir miktar para da onlara veriyor. Onlar da tabi sonucu getiremeyince aradan bir sene, 1,5 sene geçiyor. 5-6 ay geçiyor. Sonra düşüyor. Gene söylemek istemiyorum ama işte bu hoca mevzularına geliyor iş. Oradan da sonuç alamıyor. Şimdi bu konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum size. <clears throat> Şimdi bana diyor ki 1 milyon 200 bin dolar verdim diyor. Ben bakıyorum şimdi radyestezisiyle. Diyorum ki bak, liste yapıyorum. İşte 110 bin dolar bir vermişsin, 170 bin dolar bir vermişsin, işte şu kadar vermişsin, şöyle şöyle vermişsin. Toplamda 830 bin dolar vermişsin. Bana 1 milyon dolar diyorsun diyorum kişiye. Şimdi bu 1 milyon dolar verdim diyerek neden böyle yaptın? Diyor ben öyle hatırlıyorum veya benim kayıtlarımda o şekilde geçiyor. Şu kadar bin dolar da geri iade almışsınız şu dönemde diye bunu da söylüyorum. Önce doğruyu bilirsek ona göre hareket ederiz. Evet, onu da aldım diyor. Bunu da kabul ediyor. Tabii bu bir görüşmede olmuyor. Birkaç görüşmeden sonra biz bu aynı noktada buluşabiliyoruz. Şimdi Akıl herkeste var. İşte nerede kullandığınız önemli. Aynı elektrik prizi gibi. Ketili takarsanız suyu kaynatır. Buzdolabının fişini takarsanız aynı suyu dondurur. Şimdi aklınızı nerede kullandığınız önemli. Şimdi vatandaş ne yapıyor? Küçük orta ölçekli işletmesi var. İşçinin maaşını geciktiriyor. Aldığı ham madde ya da yedek parçanın parasını 2 ay vade alırsa 4 aya çıkartıyor. Buradan aldığı parayı götürüyor. Bu saadet zinciri oluşturulmuş, tezgaha düşmüş kişilerin yanında beraber olup oraya parayı yatırıyor. Şimdi zaten hileyle başlıyor iş. Fakat herhangi bir belge kayıtta olmadığı için de ne yapıyor? Hukuki olarak bunu gidip devlette paylaşamıyor. Adli yönü, yargı yolu kapalı. Ne yapacak? Sokağa düşmek zorunda. Arayış içerisinde. Bugün 1 milyon dolar az para değil. 15-20 milyon dolar verenler de var da ben küçük tutuyorum ölçeği yani rakam az olsun diye. Şimdi bunu diyor nasıl alabiliriz? Nasıl yaparız? Ya kardeşim sen hadi 100 bin dolar verdin, 200 bini verdin. Ya 200 bin dolar karşılığında bir sözleşme yapsaydın gibi konuşuyoruz. Ama çok insan var. Yani ben diyorum ki size 5000 kişi var. Böyle bakıyoruz. Bir de bunların yanında kuyumcular var. Hepsi için söylemiyorum. Bütün kuyumcular için söylemiyorum. Adam kuyumcu dükkanı açıyor. Bu iş için sermaye oluşturuyorlar. Açıyor. İşte herkes götürüyor altını kuyumcuya veriyor. Örnek vereceğim size şimdi bundan bir tane. Toparlayacağım gene en sonunda. Gene vatandaşın biri dedi ki bana 50 tane cumhuriyet verdim bir kuyumcuya dedi. Alamıyorum dedi. Nasıl olur bu iş? Veya bu adam para ödemeyi düşünüyor mu? Yani bana nasıl yardımcı olabilirsin? Sana da 15 tanesini veririm dedi. Parayı alabilirsen dedi. Peki kuyumcunun ismi ne bu? Senin adın bu. Evrene düşene bakıyoruz. Baktım adam 17 tane Cumhuriyet altın parası vermiş TL. Demiş ki 2 ay sonra 20 tane vereceğim demiş. Ben bunları yazıyorum kağıda, adama soruyorum. Daha sonra oturuyoruz. Evet, 2 ay sonra geldiğinde bu kuyumcuda bahsettiği işletme parayı geri ödeyemiyor ya da ödemek istemiyor. Neyse yani. Diyor ki abi bana 3 ay müsaade et, sana 24 tane Cumhuriyet altın borcum olsun diyor. Tamam mı? Tamam. Bizim 17 tane Cumhuriyet altını 24'e çıktı. İşte 4 ay 5 ayda. Bu silsile yoluyla bu şekilde 50 tane çıktığında tabi bu da arkadaşlarım da getiriyor buraya. İşte bak böyle ben bir kuyumcuya verdim 17 tane. İşte 20 oldu, 25 oldu, 30 oldu, 35 oldu diye gidiyor. Derken kuyumcu kayboluyor. Şimdi düşüyor kuyumcunun peşine. Gene kağıt yok, kayıt yok, evrak yok, senet yok, sepet yok. Yani adli yönü kapalı. Sokağa düşmek zorunda. Birilerini buluyor, denk geliyor. Şimdi adam diyor ki ya 50 tane Cumhuriyet altını verirse işte şu kadar 1000 lira para yapar. Bunda bir 50 bin 100 bin vardır diyor. Abi sen bize işte yolluk ver, şunu ver, bunu ver. Biraz da onlar Alıyor bir parça. Tabii sonuç gene çıkmıyor. Çünkü neden? O kişiyi bulsa bile parasını alabileceği bir evrak yok. Adam diyor ki yok benim öyle bir borcum yok diyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu 1 milyon ve 20 milyon dolar veren insanlarla da aynı. Bu şekilde gelişiyor olay. Verdikçe veriyor. Kendi vermekte kalmıyor. Çevresini de getiriyor. Ona da verdirtiyor. Ve bir sorumluluk alıyor. Şimdi ne oldu? İşi bozuldu. Aile düzeni bozuldu. O 13-15 yaşındaki çocukların bundan haberi yok. Babasının ve annesinin hırsından, nefsinden bilgileri yok. Onların da okul düzeni bozuluyor. İşte güzel okulda okuyorlardı veya özel okulda okuyorlardı. Falan okula gitmek zorunda kalıyorlar. Güzel ayakkabısı, çantası vardı. İşte özel arabayla giderken servise düşüyorlar falan. Sıkıntılar başlıyor. Şimdi bana diyor ki bu kişiyi bulabilir miyiz? Ben burada bir şey söylemek istiyorum. Bu sistemi kuran kişilere sesleniyorum. Mutlaka benim videomu bir gün seyredeceksiniz. Eğer iyi bir uzman, bir radyestezi uzmanına denk gelirse bu insanlar sizi kapı numaranızı bile bulurlar. Dikkat edin. Kimse beni bulamaz demeyin, bulurlar. Size yaklaşabilirler. Bir şey tuttururlar, tutturamazlar ama düzeninizi bozarlar. Psikolojinizi bozarlar. Yani belki hukuki olarak alacağını ispatlayamayabilir ama huzurunuzu bozarlar. Yani mutlaka bulunursunuz. Kesin bulunursunuz. Ben asla, ben ve benim gibi bu işte uğraşan kişilere bu konulara girmemelerini tavsiye ediyorum. Girmeyin, bulaşmayın. Neden? Şimdi bugün 1 milyon para 30 milyon TL'nin üzerinde para yapar. Şimdi bu adamda 30 milyon TL'yi parayı biriktirecek aklı varsa bunu da bulabilecek aklı hakim olsun, sahip olsun artık. Şimdi ne yapıyor? İşte adını gene söylemek istiyorum. Mafyadır, işte hocadır falan gidiyor geliyor, uğraşıyor, koşturuyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Aslında sen şimdi 30 milyon lira parayı kazandın, vergisini vermeden. Şimdi sen hani var ya o mahkemelik olanlar, adliyede olanlar. Şimdi devlet bunları arkadan ne yapacak? KDV, gelir vergisi yapıştıracak. Bir parayı alamayacak. İkincisi bir de atıyorum 5 milyon dolar para verdiyse ne yapar? 150 milyon TL yapar. 150 milyon TL'nin işte şu kadar gelir vergisi, kurumlar vergisi veya KDV'si çıkacak. Hani verdiğini geri alamadığı gibi iddia ediyor ya ben şu kadar milyon para verdim diyor. Vergi borcu da çıkacak. Yani öyle köşeye sıkışmış insanlar var ki ya benim bildiğim en az 5000 kişi var. Beni arayan. Yani adam umut, bir medet bekliyor. Parasını almak istiyor. Ama dürüst değil. 17 tane verip 50 tane alacağım var diyor. Dürüst değil adam. Şimdi alan kişiler ne yapıyor parayı? Tabii ben bunları da takip etmek istiyorum. Bakıyorum. Şimdi bir tanesini örnek vereceğim. Bunlardan bir tanesi. Bunlar parayı topluyorlar. Hani tabir ettiğimiz çek bozdurma diye işte çantacı ya da tefeci onlar da çalıştırıyorlar parayı. Katlamaya sokuyor. Çünkü neden? Bir gün patlayacak. O da biliyor patlayacağını. Patladığı zaman bari hayat standartım yüksek olsun istiyor. Öyle düşünüyor.
Şimdi bir kısmı da faktoringde değerlendiriyor. Yani şimdi ya dolar 1. Bu doların 2 olabilmesi için imalat yapman lazım. Bir şey üretmen lazım. Yani bunu 2 olabilmesi için ne olabilir? Dolar kendi kendine doğurmaz. Nasrettin Hoca'nın kazanı değil ki kazan doğurdu desek. Ne yapacak? Parayı faizde çalıştırması lazım. Yani harama giriyoruz. Haksız kazanca giriyoruz. Dolayısıyla senin paran belki sana bu şifadır. 20 yıl çalışırsın, elinde paranı alır, böyle bir sistemin içine atarsın ve alamazsın. Çünkü o parayı hak etmeden kazandığın için böylesin. Sen o parayı hak etmiyordun. Yanılttın, yanlış konuştun, malını yanlış tabir ettin, yanlış anlattın, hileli mal ürettin, hileli ticaret yaptın, aldın bu adama verdin. Şimdi birisi imanlı birisi, inançlı birisi, dürüst bir adam bu konuda yardımcı olur mu? Çünkü neden? 17 tane altın vermişsin, 17 tane altın da değil, parasını vermişsin, falanca sene 50 tane alacağım var diyorsun. Gerisi faiz. Sana da 15 tane veririm diyor. Yani içinden de 15 tane bana verecekmiş yani. Şimdi haramla geldi. Helal para hiçbir şey olmuyor. Helal para kaybolmuyor. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Asla bu tür tuzaklara düşmeyin. Bak para kendi kendine doğurmaz, çoğalmaz, üremez. Para bir canlı değildir. Evet enerjisi vardır ama kendi kendine çoğalmaz. Üretim olması lazım. Hani o Tosuk Bank gibi. Adam dedi ki en azından bir çiftlik gösterdi. Yumurtası vardı. Yeşil renkli, maviydi neyse yani. Bir üretim yapacağım dedi herif yani. Ama burada ne yapıyorlar? Parayı işte bilmem ne fonda çalıştırıyorlarmış. Öyle bir fon da yok. Öyle bir fonun logosu yok, adı yok, adresi yok, ofisi yok. Nerede bu fon? Fona yatıralım parayı. Fon mecbur size bir dekont verecek. Bir makbuz verecek. Şunu söylüyorum. En az benim tanıdığım 5000 kişi var. En az. Böyle duyumlarla aldığım. Şimdi bir kişiyle konuşuyorum. Kaç kişisiniz diyorum. 300 kişiyiz diyor. 150 kişiyiz diyor. 100 kişiyiz diyor. Ya birer milyon dolar verse 100 milyon dolar yapar. Ne kadar para varmış millette böyle atıl kenarda duran veya biri 10 yapmak isteyen. Bu ciddi paralar bunlar yani. Televizyonda da görüyoruz. Ekrana da düşüyor. Dedikoduda da duyuyoruz. Ama bir de sizin duymadıklarınızı ben o umut var ya umuttan dolayı arayan insanları tanıyorum. Çünkü neden? Bir avukata gidemiyor. Gitse avukat diyor ki belge isterim. Yani hareket yapabilmesi için belge olması lazım değil mi? Bir fatura olması lazım. Bir akit, bir anlaşma olması lazım. Yoksa hukuk kapısı kapandı. Hiç açılmadı ki. Kapandı zaten. Sıra geliyor şimdi işte bu işten nemalanmak isteyen, oturmuş köşede bekleyen bir sürü insan var. Ben senin işini çözerim diyorlar. Nasıl çözeceksin? Adam sırra kalem basmış. Belki de arka sokakta oturuyor. En üst kat çatı katını kiralamış. Şimdi herkes yemeği ayağına getiriyor. Parayı ödüyor, alıyor. Kredi kartı kullanmıyor. Kimlik kullanmıyor. Dışarıdan muayene alıyor. Hiçbir şekilde uçağa binmiyor, otobüse binmiyor. Hayatını bu şekilde idame ediyor. Çünkü paraya ihtiyacı yok. İnsana ihtiyacı yok. Hayatını kurtardı. Ha, yakalanan içinden 3-5 kişi var. Onlar da zaten cezaevine gidiyor.
Bu para asla kaybolmadı. Bu para faktoring piyasasında çalıştırılan paralardır bunlar. Ama şu faktör bu faktör diyebilir mi? Diyemeyiz. Çünkü neden bilmiyoruz. Kime verdi, kim de çalıştırıyor. Yani ama bu paralar bir dişlinin içinde dönmeye başladı. Çalışıyor. Sevgili seyirciler, şimdi bir salgın hastalıktan bahsedeceğim. Biraz da böyle acı konuşmak istiyorum. Şimdi şans oyunları var. Şans oyunları bir hastalıktır. Elinde telefon, serviste, otobüste, yolda, evde, evinde eşinin yanında, çocuğunun yanında adam kumar oynuyor. Şans oyunları oynuyor. 500 lira, 300 lira, 500 lira, 300 lira. Ay sonu baktığı zaman 15 bin lira veriyor. Zaten 20-25 bin lira maaş alıyordu. Çocuğun eğitiminden kısıyor, ayakkabısından kısıyor, gıdasından kısıyor. Eşinin her şeyinden kısıyor ama ona yatırıyor. Bir söz söylemek istiyorum. Atasözü. Merhameti olan kumar oynayamaz. Kumar oynayan insan da kişi de merhamet olmaz. Eğer çevrenizde biri varsa analiz yaptırmanıza gerek yok. Bu atasözü yeterli. Yani merhametli bir adam kumar oynayamaz. Çok kazanacak. Öyle bir şey yok. Bu şekilde paralarını veriyorlar. Yaşlı insanlar eskiden benim gördüğüm yaşta parkta, caminin çay ocağında ya da böyle toplu insanların oturabileceği yerlerde tesbih çekerlerdi. Sohbet ederlerdi. Birbirlerine şiir okurlardı. Fıkra anlatırlardı. Şimdi telefonda çat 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 şey oynuyorlar. Şans oyunları oynuyorlar. 500 lira, 1000 lira, 100 lira, 200 lira emekli maaşını yapıştırıyor ya. Yani bunlardan kurtulmamız lazım. Bunları, bu videomu bak sizde özellikle rica ediyorum. Herkes bu videoyu 10 kişiye göndersin. Bakın toplumun sessiz kanayan yarasından bahsediyorum. Binlerce insan var bu şekilde mağdur olan, evini mağdur eden insanlar var. Bu işin sonu yok. Bu işe başlayıp şans oyunları, saadet zinciri. Yani sizdeki bana göre negatif enerji çıkıyor ama yapmayın. Bulaşmayın. Asla o sistem size para veremez. Çünkü o sistem almak için kurulmuş. O şans oyunları da saadet zinciri de. İşte oradan zengin olan insan gördünüz mü? O size tatlı konuşan, size rüyalar kurduran, hayaller kurduran kişilere de inanmayın. Yani bunlar sıkıntılı, problemli, sonu yok. Hepsi bir şekilde patlayacak. Evini satmış, arabasını satmış. Falan ya da tarla ya da arazisi varmış, satmış. Ahırdaki hayvanını satmış, saadet zinciri. Hepsini dinliyorum, bakıyorum. Bir şey yapabilir miyim? Hayır, yapamayız. Peki bu adamın nerede olduğunu bulabilir miyim? Ya niye bulayım kardeşim ben senin bu adamın nerede olduğunu? Ben bu adamı istemiyorum. Senin çoluğun çocuğun vardı, haber alamıyorsun. Biri kaçırdı mı, hastalandı mı, öldü mü, sağ mı? Buna bakarım. Para da istemem. Ama sen elinde para vermişsin, benden de iş sürmemi istiyorsun. Bunu da yapmayacağım. Yapmak istemiyorum. Çünkü neden? Mevcut sıcak fiziki parayı vermişsin. Umut. Nefsini, önce nefsini törpüle. Yani o Ben devlet olsam eğer biri gelip de bana dese ki ben de şunda kadar alacağım var, o kadar da vergi alır ve cezaevine de atarım. Çünkü bu kadar bu konuya böyle bir tepkim var benim. Ne demek ya, sen şimdi 1 milyon doları veriyorsun ve onun karşılığı tabii 2 milyon 3 milyon dolar var ki 1 milyon doları veriyor. Bütün duyguları kapanıyor adamın. Gözüne perde iniyor. Çok mağdur insan var sokakta. Mağdur olmuş ve alamayacağından umudunu kesmiş. İçinden birisi çıkıp da ben bu işi çözerim dediği zaman da gene elindeki 3 kuruşu oraya veren insanlar var. Dikkat edelim. Kimseyle bu ilişkilere girmeyelim. Bu tür işlerle uğraşmayalım. Sizden benim ricam bu videoyu dağıtabildiğiniz kadar kişilerle paylaşın. Bakın sessizce içimizde yanan ateş bu. Her evde yani %90'ında cep telefonunda şans oyunları oynuyorlar. Aileler yıkılacak. En sonunda mutsuz olacaklar. Evlilikler çökecek. Çoluğunun çocuğunun parasını buralara yatıyorlar. Yatırmasınlar. Bu videoyu herkesle paylaşın. Eşi oynadığı zaman şikayet etsin aile büyüklerine. İşte annesine, babasına, yani abisine, ablasına. Şikayet edin kardeşim, benim eşim, ya ben 500 liralık oynuyorum. Ya 500 her gün oynuyorum ama ayda 15 bin lira yapar. Bizim şunlar şunlar eksik gel, sen bunu nasıl oynarsın? Bunu nasıl yaparsın gibi tepkilerinizi dile getirin. Yani oturarak, konuşarak, sohbet ederek, böyle şiddete başvurmadan, kırıcı olmadan ama bakın mutlaka telefonlarınızı kontrol edin eşlerinizi. Şans oyunları programı varsa önce aile büyüklerine şikayet edin. Yapmasınlar. Geleceğinizde oynuyorlar. Evliliğiniz uzun sürmez, yıkılır. Saadet zinciri. Eğer böyle bir şey eşiniz dedi ki ben 10 bin dolar verirsem 30 bin alacağım. Asla kabul etmeyin. Niye? Haksız kazanç. O 30 bin alsa da kabul etmeyin. Vermeyin yani. Ama en sonunda ne oluyor? Benim haberim oluyor. Telefon açıyor. Hocam bir şey yapabilir miyiz? Bu şahsı bul. Buldun ne yapacaksın şahsı? Buldun. Ne yapabilirsin? Vuracaksın mı? Yani ne yapacaksın? Onun için yapacak bir şey yok. Para gitti. Alışmaya bakmak lazım. Bir daha yapmamak lazım. Ve çevrenize de bunu anlatın, korkmayın. Sessiz konuşuyor. Adam geliyor, ben de sessiz konuşuyor. Çünkü bir ayıp yaptı ya, biliyor ayıp yaptığı ayıbı. Parayı kaptırdı, sessiz konuşmaya çalışıyor. Sizden ricam bu videoyu ulaştırabildiğiniz yere de ulaştırın. Saadet zinciri büyük bir hastalık ve şans oyunları. Yuvaları yıkıyor. Yani aileler dağılıyor bu yüzden. Ve sebebini de açıklayamıyorlar. Onun için sizden ricam bu videoyu dağıtabildiğiniz yere kadar dağıtın. Yapmayın bunu. Evet sevgili seyirciler, bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Bolluk, bereket diliyorum.